Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere, Allah'ım ya, niye mesaj atarsın? Yani Akinatör oynuyor olacağız. Programdan herkese merhabalar. Olsun. Bir tane adam yazmış, bir tane daha istiyorum diye hemen çekeyim, yani hiç kırmayayım dedim. Bu sefer yapalım arkadaşlar. Gerçi ben de seviyorum Akinatör'ü yani. Ronaldo yapalım diyeceğim ama bilir. Aa, Sosa. Biliyorsunuz arkadaşlar, Jose Sosa Beşiktaş'ta oyuncu. Bakalım bilebilecek mi? Bileceğini zannetmiyorum ama yani bileceğini hiç zannetmiyorum şu an. Atışlarda iyi değil mi arkadaşlar? Vine'de ünlü değil. 3 kez mi bilmiyorum diyelim. Oynadı Beşiktaş'ta. Portekiz mi? Hayır. Hiç futbol sen sakatlandı mı? Bilmiyorum. B harfi geçiyor mu arkadaşlar? Jose Sosa. Hayır. Survivor'sında mı? Hayır. Lost dizisinde hayır. Alman mı? Hayır. Hollanda mı? Değil. 40 yaşından küçük mü? Ha, kötü oldu. Evet, isminde H harfi geçiyor diyor. Jose Sosa arkadaşlar. Tabii ki de hayır. Moda ile alakası var bence değil. Zenci değil. Galatasaraylı değil. Arjantinli evet. Aa, buldu herhalde. Arjantin çünkü Jose Sosa. Gerçekten çok iyi oynuyor. Evet, Jose Ernesto Sosa. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir kere daha derse arkadaşım. Bir kere daha çekeceğim. Bir kere daha derse, bir kere daha çekeceğim. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum.